Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Akbük'teyiz. Sizlere Akbük'te hiç oturulmamış 01 villanın tanıtımını yapmaya geldim arkadaşlar. Şu anda konum itibariyle şöyle söyleyeyim. Ana caddeye çok yakın bir mesafedeyiz. Hemen ikinci parselde bulunan arkamda görmüş olduğunuz bu sıfır villayı sizlerle birlikte gezeceğiz bugün. Şimdi arkadaşlar buradan Akbük'ün sahiline inmek istediğiniz takdirde buradan hiç sağa sola sapmadan direkt dümdüz aşağıya 1,5 kilometre mesafeyle sahile erişim sağlayabiliyorsunuz. Marketler, ekmek almak için, ufak tefek ihtiyaçlarınızı karşılayabilmek için giriş ilerleyebileceğiniz yer buradan yaklaşık 2-3 dakika içerisinde marketlere zaten erişim sağlayacaksınız. Şimdi burada 4250 metrekarelik bir arazi var arkadaşlar. Bu arazinin içerisine yapılmış bitişik nizam villalarımız var. Burada her villaya ortalama 200'er metrekare bir pay düşüyor. 200'er metrekarelik bir payın içerisine yapılmış olan böyle girişleri ayrı, otopark alanlarının ayrı olduğu, arka taraflarda müstakil bahçelerin bulunduğu hem önde hem arkada gayet güzel bir oturuma sahip villa gezeceğiz. Fiyatını söylemeyi unuttum, hemen onu da söyleyeyim. 4.850.000 TL burada satış rakamı vardır arkadaşlar. Bizlere mal sahibinin söylemiş olduğu rakam budur. Bu rakam üzerinden de çok büyük bir pazarlıklar yapılmıyor. İstemiyor yani çok uygun bir fiyata verilmesini. Bununla alakalı da bilgi vermiş olayım. Burası böyle bir kooperatif yeri gibi olduğundan dolayı yan taraflarda, burada aralarda geçiş yerleri bulunuyor arkadaşlar. Yan tarafımızda ve ön tarafımızda yaz kış yaşayan ailelerimiz var. Ama burada en büyük özellik şudur ki ön tarafımızda iki adet, iki parça parsel var. Toplu bir şekilde burada yaklaşık 7-8 dönümlük bir arazi zeytinlik vasfında olan bir arazi. Yani ön tarafımıza inşaat yapılmıyor. Ön tarafımızda yaklaşık 7 metrekarelik bir caddemiz var arkadaşlar. Asfalt olacak bir yol var, cadde var ve onun devamında da zeytinlik olarak uzun bir süre kalacak boş bir yerimiz bulunuyor. Şimdi artık evimizi ufak ufak tanımaya başlayalım. Arkadaşlar iki tane girişimiz var. Bir tanesi otopark girişi, bir tanesi yaya girişi. Burada iki araba bile hani belki zorlasanız arka arkaya koyabileceğiniz bir metrekareye sahip alan var. Ön tarafımızda burada kare şeklinde gelmiş, alt tarafı toprak olan, üstüne sadece çakıl taşları atmışlar bu şekilde. Güzel bir bahçe alanımız bulunuyor. Hemen arka tarafa doğru ilerleyelim şimdi. Arka tarafta da gayet güzel bir metrekareye sahip bahçe alanımız var. Gayet yeterli. Yani burada isterseniz havuzda yaptırabilirsiniz. Bakın havuz için de alan gayet müsait. Neden? Çünkü burada arkadaşlar bir veranda alanımız var. Salon alanından çıkış yapabileceğimiz. Yani Buraya bir havuz yapılırsa bu veranda alanını da havuzun başında işte şezlong alanı olarak vesaire de değerlendirebilirsiniz. Bahçeyle uğraşmayı seven biriyseniz eğer burayı çok güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Ağaçlar ekebilirsiniz, bitkiler ekebilirsiniz. İşte marul, maydanoz, nane, domates, biber bunlardan da faydalanabileceğiniz güzel bir bahçe alanı olabilir. Bu inşaatımız hiç oturulmadı. Sıfırdır arkadaşlar. Hepsini şimdi tek tek gezeceğiz. Yaklaşık bir sene önce inşaatına başlanmış olup tüm evrak eksikleri tamamlanmıştır. Hiçbir eksiği yoktur. İskanı, her şeyi şu anda tamdır. Şimdi evimize giriş yapalım artık. Şöyle giriş yaptığımız zaman direkt salon, mutfağa çıkış yapabileceğimiz bir alanımız var. Evimiz çok büyük bir metrekareye sahip değil. Onu öncelikle baştan söyleyeyim. Daha böyle bir minimalist bir yaşantıya uygun bir ev arkadaşlar. Ve çok çok kalabalık aileler için uygun bir yer değil. Onu söyleyeyim öncelikle sizlere. Doğalgaz tesisatının hazır olduğu bir villa burası. Hepsi burada. Doğalgaz seneye gelecek diyorlar. Bayağı da kesin konuşuyorlar. Gelirse faydalanabilirsiniz. Evinizde tesisat var. Ha ben beklemeyeyim, ben yaz kış oturmak istiyorum derseniz de kat kaloriferini döşeyip arkadaşlar ısı pompasıyla birlikte yine elektrikli olarak kullanabilirsiniz. Burada ankastre setimizin bir davlumbazı var. Bu burada kalacak büyük ihtimalle. Alt tarafta ankastre setimiz var. Burada güzel bir mermer tezgahımız var arkadaşlar. Dalmaçyalı renginde tezgah arası fayans yapılmış. Lake dolap kapaklarımız var. Çerçevelerimiz antrasit gri. Burada bir buzdolabı yeriyle bulaşık makinesi yeri de mevcuttur. Şimdi buradaki arka bahçe alanımızın verandasını bir inceleyelim birazcık. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir verandamız var. İstenirse burada yukarıdan bir pergole yapılabilir. Pergole yapılırsa buraya masa sandalye takımı atılabilir. Bakın yan taraf buraya kadar büyütme yapmış. Üst tarafını pergole yapmış. Aynısını siz de yapabilirsiniz. Çünkü iskanınızı aldığınız için duvar örmediğiniz takdirde istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Burada televizyon için yerimiz var. Karşı tarafa da bir oturma grubu atılabilir arkadaşlar. Evet, burada merdiven altına gelmemiş. Bakın orası önemli. Tavanı düz olan bir yerde salonda bir lavabo alanı kullanılmış. Merdiven altı da bu şekilde değerlendirilmiş. Biz bunu zaten genelde her yerde söylüyoruz. Bu şekilde gömme kapaklar yapılabilir en azından diye. Burada alt tarafta çamaşır makinesi için yer bırakılmış. İsterseniz çamaşır makinenizi koyabilirsiniz. İsterseniz de kiler alanı olarak da değerlendirebilirsiniz. Şimdi merdivenlerden yukarıya doğru çıkarken sağ tarafta trabzanlarımız var arkadaşlar. Tutamaçlarımız.
İki tane oda, bir tane ortak kullanım banyo lavabo karşılıyor şimdi bizleri burada. Hemen burayı bir inceleyelim. İçerisi komple tavana kadar fayans yapılmış. Hemen şöyle duş kabininin içerisine girelim arkadaşlar. Sağ taraftan sürgülü açılabilir bir duş kabini var burada. Aynı zamanda şuradan temiz havayı soluyabileceğimiz yine bir pencere bırakılmış. Güzel bir duş başlığımız var. Burada Visan markanın gömme rezervuarı. Burada da güzel bir Hilton lavabo seti bırakılmış. Şimdi ilk odamız burası. Odalarımızın metrekaresi yaklaşık 7-8 metrekare civarında tam karedir arkadaşlar. Belki bir tık daha küçük olabilir. Ama çift kişilik yatağımız, televizyonumuzu, dolabımızı koyabileceğimiz bir alanımız bulunuyor. Zemin parke görünümlü gelse bile size büyük ihtimalle videodan belki öyle anlaşılıyor olabilir ama sadece seramik olarak bir zeminimiz var. Onun da bilgisini verelim. Şimdi ev iki cepheli arkadaşlar. Buradan hem deniz tarafını görüyoruz, batı cephesini, hem de villamızın ön tarafına baktığımız zaman ise doğu cephesini görüyoruz. Yani evimiz gün içerisinde sabah gün ışığını alıyor. Gün doğarken doğduğu ışığı alıyor evin içerisine. Hem de gece sonuna doğru, akşama doğru arkadaşlar güneş diğer tarafa doğru gittiği zaman diğer cephemizden de diğer taraftan ışığı alıyor rahat bir şekilde. Çift cepheli olması çok güzel bir şey. Eviniz daima aydınlık olur. Her saat hem ön taraftan hem arka taraftan ışığı alacağı için nem, rutubet olayının olması çok düşük bir seviyeye iner. Burada en alt katı kiler olarak yapmayı düşünürseniz mesela yine burada çamaşır makinesi için değerlendirebileceğiniz ikinci bir alan bırakmışlar. Şimdi burası bizim ebeveyn banyolu yatak odamız. En üst kattaki yatak odamız. Burayı hem teras olarak hem oda olarak kullanabilirsiniz. Pimapenlerden yapılmış. Hepsinin şu şekilde pencerelerini açabiliyoruz. Buradan çok güzel bir deniz manzarasına sahibiz. Hepsini inceleyeceğiz birazdan arkadaşlar. Şimdi burası evimizin en büyük odası. Yani yatak odası olarak kullanmak isteyeceğiniz yer kesinlikle burası olması gerekir. Çünkü şuraya güzel bir çift kişilik yatak atılır. Yan taraflara veyahut da tam köşeye, hatta tam şuraya güzel bir dolap yapılabilir arkadaşlar. Televizyon için yine yerimiz burada mevcut. Bir ebeveyn banyomuz var. Alt kattaki ortak kullanım banyo lavaboyla hemen hemen aynı bir sistem yaratılmış burada. Yine gömme rezervuarımız, duşakabinimiz bir Hilton lavabo takımı ile beraber burada güzel bir ebeveyn banyosu oluşturulmuş. İşte dediğim gibi ön tarafımız arkadaşlar, villamızın ön cephesine bakan yer komple zeytinlik. Şöyle bir gösterelim bana. Yukarıdan da bir kuş bakışına da bakalım. Komple zeytinlik.
Az bir şey böyle yukarıya doğru telefonu kaldırdığımız zaman komple ormanlık olduğunu da görebiliyoruz. Yani hemen önümüz zeytinlik, önümüz kapanmıyor ama villamızın ön tarafı, yan tarafı komple doğanın içerisinde arkadaşlar. Yani yeşilliğin içerisindeyiz. Oksijenin bol olduğu bir yerdeyiz. Hemen buradaki penceremi açıyorum. Gel bir de buradan göster Baran. Buradan da baktığımız zaman batı cephesine yine aradan çok rahat bir şekilde denizi seyredebiliyoruz. Yani buradan deniz manzaramızda Lebiderya olmasa bile gayet güzel bir şekilde gözüküyor. Arkadaşlar minimalist bir yer. Çok büyük geniş bir ev değil ama fiyatına göre, konumuna göre gayet güzel bir ev. Bazı ihtiyacı sebeplerden dolayı fiyat artışına girilmedi. Fiyatı normal bir fiyatta tutuldu. Ufak da bir pazarlık payıyla beraber şu anda burada mal sahibi 4 milyon 850 bin TL rakam istiyor. Bu rakam üzerinden dediğim gibi küçük ufak bir pazarlığımız var. Mal sahibi Akbük'te yaşamaktadır. Yani gelip bakarsanız veyahut da şehir dışından ararsanız birebir yüz yüze görüşme veyahut da telefondan iletişim haline geçme imkanı sizlere her evde olduğu gibi burada da gönül rahatlığıyla sunabiliyoruz. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, bizlere destek vermeyi unutmazsanız çok seviniriz. Hoşçakalın.